Esmavi Kitap'tan merhaba. Bugünkü kitabımız Nokta. Yazan ve çizen Peter Reynolds. Türkçe'ye çeviren Oya Alpar. Altın Kitaplardan çıktı ve kitabımızın kahramanı Vashti. Vashti resim yapamadığını düşünüyor ve bu konuda biraz öfkeli. Öğretmeni bir gün boş bir kağıt uzatıyor ve bir nokta koy diyor. Vashti öfkeli bir şekilde noktayı koyduktan sonra öğretmeni diyor ki imzala. Ertesi gün bir sürprizle karşılaşıyor. Duvarda imzalı resmi çerçevelenmiş bir şekilde asılmış. Vashti buna çok seviniyor ama ben bu noktadan daha iyisini yapabilirim, daha iyisini yapabilirim derken ünlü bir ressam oluyor. Bir gün sergisinde küçük bir çocuk ben çizgi bile çizemiyorum dediğinde öğretmeninin yaptığını yapıyor ve boş bir kağıt uzatıp çizgini çiz diyor. Altını imzala. Yani bir noktadan başlamak gerekiyor. Yapamam, edemem bahanelerine sığınmamak gerekiyor. Kitabın çocuklarla felsefe atölyesinde, çocuklarla drama atölyesinde bayağı çalışıldığını biliyorum. Nitelikli bir kitap, tavsiye ediyorum. Birlikte okunulası bir kitap. İyi okumalar diliyorum.